Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız alacaklarınızı, borçlarınızı erken vakitte toplayabilmeniz için yapılacak olan bir çalışmadır. Bu çalışmayla borcu olan kişiler size kendiliğinden borçlarını getirip teslim edeceklerdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Kısa süre içinde olumlu etkilerini göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem soğutma işlemidir. Eşinizin sizden soğumasına yarayan bir işlemdir. Boşluk bıraktığım yerlere eşinizin ve sizin adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdı evin içinde yakın. 20-25 gün içinde eşiniz sizden soğuyacaktır. Eğer ki bu soğumayı yaşamazsanız bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Ayrıntılı bir çalışma yapalım. Allah'a emanet olun.